Arkadaşlar merhabalar. Web Gündem kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Bu videomda sizlere Windows on video düzenleyicide yazı nasıl eklenir sizlere bunu göstermeye çalışacağım. Hemen programımızı açalım. Şuraya video düzenleyici yazıyoruz. Programımız bir açılsın. Şimdi arkadaşlar var olan bir proje üzerinden devam edebilirsiniz. Veyahut da şuradaki sekmeden yeni video projesi deyip video projesi hazırlayabilirsiniz. Şimdi değerli dostlar, bazı arkadaşlar daha önce atmış olduğum videoda şu şekilde sorular sormuşlardı. Yani bir tane yazı ekleyebiliyorum. İkincisini nasıl ekleyeceğim diye sorular vardı. Şimdi arkadaşlar sizlere bunu göstereceğim. Bir yazı nasıl eklenir? Daha sonra ikinci bir yazı nasıl eklenir? Bu şekilde videomuzu devam edeceğiz. Yeni proje diyelim. Tamam diyelim. Arkadaşlar proje kitaplığımız gördüğünüz gibi boş. Buraya bir video ekleyelim. Tamam, şu videomuz güzel. Gelsin buraya. Getirdim şuraya. Bıraktım. Hikaye alanımız. Arkadaşlar hikaye alanımız burada. Şimdi biz buraya bir tane yazı ekleyelim. Nereden ekliyorduk? Metin kısmına geldim. Buraya Windows on metin ekleme veya yazı ekleme nasıl isterseniz ekleme. Şunu güzelleştirelim şimdi. Yazımızı ekledik. Şöyle bir de çıkacağı yeri seçelim. Video başladığında hemen gelsin mi? Hayır, gelmesin. Biraz video birkaç saniye oynadıktan sonra gelsin. Tamam. Ve burada bitsin. Arkadaşlar bu video gördüğünüz gibi on beş saniye. Başlangıç ve bitişini ayarlamam lazım benim. Onu nasıl yapacağım? Şimdi geldi. Windows on metin ekleme başlığımı gösterdim ve sonrasında kaybettim. altı virgül elli üç saniye. Şimdi burada bölmek istiyorum bunu ve kalanını sileceğim. Geldim buraya. Böl dedim. Şimdi bir ve ikincisi. Metinden sonra artık burada bölmek istiyorum. Şöyle oynatayım arkadaşlar. Metin ekleme geldi. Ve bu kaybolduktan sonra birkaç saniye daha devam etsin ve bitmesini istiyorum. Şimdi burada artık ikinciye, yani videomu bölmüş oldum ve bitti dedim. İşime yarayan kısmı bu taraf, yaramayan da bu taraf. Geldim yaramayanı sildim. Böylelikle kendime bir fragman oluşturmuş oldum yani. Tamam mıyız? Buraya kadar anladık. Anlamadığınız bir şey varsa yine yorum kısmından yazın. Seve seve cevap veririz Allah'ın izniyle. Geldik ikinci videomu attım. Şimdi metin bir. Metin alanına geldim. Burada da şimdi web gündem. Şurada yazı stillerimiz var. Nerede çıkacağı gördüğünüz gibi. Şimdi bunu ekledim. Şimdi arkadaşlar e, takıldığınız nokta burası. Ben bir tane yazı ekledim. İkinciyi ekleyemiyorum. Bunu yapabilmeniz için videonuzu bölmeniz lazım. dokuz saniyede birinci yazım çıktı. Artık burada böleceğim. Geldim böl dedim. Biraz daha devam etsin video.
Burada bitti mi? Bitti. Şimdi ikinciye geldim. Bölmüş olduğum alana geldim. Ona tıkladım. Burada şimdi metnimi düzenleyeceğim. Metine geldim, tıkladım. Artık burada da e, ikinci yazı ekleme yazayım. İkinci yazı ekleme. Burada artık farklı türde yazı ekleyebilirsiniz. Tamam. Bu olsun. O da burada çıksın. Ne zaman çıksın? Biraz devam etsin. Uzunluğu ne kadar olsun bu yazımın? Şöyle devam etsin. Bakın buradan da e, yazımızın süresini ayarlamış oluyoruz. Sağa sola genişletip daraltarak, bakın genişletiyorum. Yani devam etsin ya da bitsin gibi. Burada arkadaşlar şimdi oynatıyorum videomu. Yazım geldi gördüğünüz gibi. Süresini ayarlamış oldum. Ve kaybolmuş oldu. Burada da artık yani sekiz virgül doksan. Burada da artık videomu tekrar böleceğim. Ve üçüncü bir yazı eklemiş olacağım. Geldim arkadaşlar. Videomun üstüne bir kez tıkladım. Böl dedim. Neredeydi? sekiz virgül doksan. Şu tekrar şunu oynatırsanız nerede kaldığınızı bulmuş olursunuz. Geldim geldim geldim. Yazım kayboldu. Biraz daha videom devam etti. Evet, artık burada videomu durdurdum. Bitti dediğiniz an videoyu böler. Evet, gördüğünüz gibi videomu tekrar ayarladı ve böldü. Ben şimdi bir üçüncü yazı ekleyeceğim. Geldim tekrar videoma. Hatta bunu da başka bir videoda deneyelim. Yeni bir video ekleyelim. Metin ekleyeceğimiz videomuzu seçiyoruz. Geldim, metin ekle dedim. Bu da nerede çıksın? Tamam. Mesela bir yazı eklediniz. Tekrar düzenlemek istiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Geldim. Yazı eklediğiniz videoya tıklıyorsunuz. Daha sonra metin alanına geliyorsunuz. Ve buradan arkadaşlar artık nerede çıkacağını, işte saniyesini ayarlayın. Uzunluğunu, kısalığını ayarlayın. E, bu şekilde ayarlamalar yapabilirsiniz. Bitirdiğinizde işleminiz de kaydedilmiş olur. E, buradaki videoyu da şimdi size göstereyim. En baştan sona kadar ne yapmışız? Şöyle kısa bir izleyelim. Videomuzu sonlandıralım. Dediğim gibi e, soracağınız sorular varsa, anlamadığınız bir şey varsa yorum kısmında yazın. Ben de sizlere seve seve cevap vereyim Allah'ın izniyle. Oynatalım bakalım. Arkadaşlar bunu çoğaltabilirsiniz. dört, beş, altı artık size kalmış. Videoyu böl, metnini ekle. Videonu böl. Nerede artık çıkmasını istiyorsanız metninizi ekleyin. Evet arkadaşlar, Windows Video Düzenleme Programında metin nasıl eklenir? Birden fazla metin nasıl eklenir? Sizlere bunu göstermiş oldum. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen.